Merhaba. Yüzden az çalışanı olan ya da finansal yeterlilik açısından yeterli olmayan firmalarla sorunlar yaşanabiliyor. Bunun örnekleri mevcut. Onların e, finansal yeterliliklerini kanıtlayamamasından dolayı süreç iptal oldu. Yaklaşık olarak e, bir buçuk sene gibi bir aşama geçmişti. Bu ne demek oluyor? Sizin bu durumda farklı bir sponsora kaydırabiliyorlar ama e, süre kaybınız gerçekleşiyor. Zaten E B üç süreci üç üç buçuk yıl gibi süren bir süreç, sponsorluk süreci. Bir de bunun üzerine bir, bir buçuk yıl gibi bir kayıp dört buçuk beş sene gibi sürecinizin uzamasına sebep olabiliyor. Neden McDonald's gibi firmalarla çalışıyoruz? Özellikle büyük franchise firmalar, şu anda yeni açtığımız pozisyon Michigan'daki gibi dünyadaki ilk franchise firmalardan. E, büyük firmaların finansal yeterliliklerini kanıtlama gibi bir zorunlulukları olmuyor. Özellikle yüzden fazla çalışanı olan firmalar. Bu da sizin E B üç sürecinizin daha hızlı, daha akıcı ve sağlıklı işlemesini sağlıyor. Bizden danışmanlık almak için, görüşme için ofisimize gelip Perşembe ve Cuma günleri saat dokuz ile altı arasında dilediğiniz zaman diliminde görüşmeyi randevu üzerinden gerçekleştirip gelebilirsiniz. Herhangi bir ücret bunun için ödemenize gerek yok. Birebir, e, ofisimizde yüz yüze görüşmeler, danışmanlık ve E B üç süreciniz için gerçekleştirebiliriz.